Rusya kimsenin sözünü dinlemeden devam ediyordu. Diğer yandan Amerika'da her zaman yaptığı gibi ortamın gazını almakla yetiniyordu. Böyle bir ortamda ise ne hikmetse bütün olan Almanya'ya oluyordu. Bugün Ukrayna'dan liderlerinden, Almanya'daki darbecilerden, Putin'in Kerç Köprüsü'nü otomobille geçmesinden ve Haziran'da yapılacak seçimlere uzanalım. Time dergisi Rusya'nın işgaline karşı ülkesinde ve dünyada direnişin sembolü olan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'yi yılın kişisi seçti. Time dergisi Genel Yayın Yönetmeni Edward Felsenthal yaptığı açıklamada Ukrayna Savaşı ister umut ister korku uyandırsın, Vladimir Zelenski dünyayı yıllardır görmediğimiz şekilde seferber etti. Bu yılki seçimin sonucu hiç bu kadar net olmamıştı ifadesini kullandı. Cesaretin korku kadar bulaşıcı olabileceğini kanıtladığı için Vladimir Zelenski bu ödüle layık görüldü. Elon Musk, Jeff Bezos, Tom Cruise, Birleşik Krallık Başbakanı Rishi Sunak, K-pop grubu BTS, iklim aktivisti Greta Thunberg, YouTuber Mr. Beast, İran'daki kadın eylemciler diğer adaylar arasında yer alıyordu. Ancak ipi Zelenski göğüsledi. Kiev'de kalsa da kaçmasa da Ukrayna'nın sesini duyurmak için yollara da çıksa geleceği okuyamayan bir lider profili vardı önümüzde. Devlet başkanı olarak elbette kaçmayacaktı. Elbette cesaret verecekti. Aksi mümkün değil. Ancak bütün bunların olmaması için alacağı kararlar, yapacağı çok şey vardı. Hiçbirini yapmadı. Milyonlarca Ukraynalı evinden yurdundan oldu. Azak Denizi tamamen gitti. Ülkenin en değerli limanları ve yeraltı zenginliklerinin olduğu bölgeler Rusya'ya geçti. Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya bölgeleri kaybedildi. Bütün ulaşım ve iletişim tesisleri yok edildi. Koca bir ülke neredeyse haritadan silindi. Amerikalılara da Vladimir Zelenski'yi yılın adamı seçmek kaldı. O da oldu. Ukrayna gidince Avrupa'nın oradan başlattığı defans çökünce Almanya'da karıştı. İkinci Dünya Savaşı ile istediğini almak isteyen ancak başarılı olamayan Almanya şimdi de eldekini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Ülke 3 gündür darbeci prensin yaptıklarıyla çalkalanıyor. Resmi açıklamalar 25 kadar darbecinin tutuklandığı yönünde. Ancak elektrikleri keserek bütün ülkeyi ele geçirmeyi düşünen bir yapı 25 kişiyle mi hareket edecekti? Bu soru pek sorulmuyor. Bu mümkün mü? Elbette değil. Ya darbeciler çok daha fazla oldukça etkili bir asker desteği aldı ya da olması muhtemel bir kalkışmanın önü bu operasyonla kesildi. Çünkü Rusya Ukrayna'da baskı arttırdığında yıkılan Berlin oluyordu ve orada bir değişimi zorluyordu. Prens 13. Heinrich'in darbe planının başında olduğu, Almanya'nın doğusundaki küçük bir eyalette hüküm süren 700 yıllık soylu bir aileden geldiği, Reuss Hanedanı adına hareket ettiği, hanedanda ailenin erkek üyelerine geleneksel olarak Heinrich ismi verildiği, Darbe planlarının ailenin 1918'e kadar hüküm sürdüğü Thüringen'de yapıldığı bilgileri sızdı. Kendilerini Alman İmparatorluğu vatandaşı olarak gören ve İç İstihbarat'ın 2021 raporuna göre 21 binden fazla kişinin yer aldığı grubun %5'ini aşırı sağcılar oluşturuyor. Peki rakam bu kadar mı? Ve 25 kişi dışında kitle kimlerden oluşmakta? İşte saklanan kısımda o. Darbeci prens olarak manşetlere taşınan Henry VIII. Motivasyon olarak gazetelerde olmayan bir dili kullanıyor. Birinci Dünya Savaşı'na Almanya ekonomik gerçeklerle bilerek isteyerek sokuldu. Bu savaşa ihtiyacımız yoktu ama oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi rejiminin sonunu getiren müttefik devletler ellerini hiçbir zaman Almanya'dan çekmedi. İnsanlar bilmese de bizi gizli gizli yönettiler diyordu. Asıl sorunun yıkılışın Birinci Dünya Savaşı ile başladığını anlatan darbeci Prens 8. Henry, Ocak 2019'da İsviçre'nin Zürih kentindeki World Forum'da mavi kanlı seçkinlerin yükselişini ve düşüşünü deneyimleyin başlıklı bir konferans verdi. Ve burada Birinci Dünya Savaşı'na Almanya'yı iten ve zorlayan Rothschild ailesidir dedi. Hakarete varan çok ileri şeyler de söyledi. Yani darbeci prens uzun soluklu bir savaşa hazırlanmış eski defterleri açmıştı. Ancak şimdi hepsi toplandı. En azından açıklanan kısmı. Rusya'nın işgalinin sonuçlarından biri muhtemelen AB'nin dağılması, herkesin kendi yoluna gitmesi olacaktı. Kolay mı? Değil. Ancak şu an Almanya AB'den istediği gücü ve desteği alamıyor. ABD'ye karşı kurulan ittifak, Washington'ın baskısı, Moskova'nın iştahıyla çatırdıyor. Olan bu. AB kaybetse de en büyük zararı Almanya görüyor. İddiası da, etkinliği de, gücü de budanıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de dün savaşla ilgili konuşuyordu ve Ukrayna'ya yönelik askeri müdahale uzun soluklu olacak. Sonuçlarının zaman alması son derece doğal diyordu. Almanya'yı Almanlar yönetmiyor. İtirazı sadece darbeci Prens 8. Henry ve arkadaşlarıyla sınırlı değildi, kalmayacaktı. Putin'in dediği gibi savaşın boyu uzadıkça AB'deki sıkıntılar geniş alana yayılacaktı. ABD'nin ekonomik hamleleri, Rusya'nın askeri adımları AB'yi köşeye itiyordu. Bu basınç hesap edilen ya da edilmeyen sonuçlar doğurabilirdi. Darbeci prens daha ilk adımdı. Avrupa arada kalmıştı ancak bir çıkış yolu vardı. İç içe geçmiş pek çok konu gelip Haziran 2023'te sandığa yansıyacaktı. Almanya hem kendi için hem AB için çıkış aradıkça üzerindeki basınç artacaktı. Putin'in durduğu yerde nükleer tehdidi diline dolaması boşuna değildi. Karşısında eriyen biten bir Ukrayna varken nükleer tehdit kimeydi? Kiev olmadığı açık değil mi? Türkiye sandık başına gidene kadar belli ki çok şey olacaktı.
24 Şubat'tan bu yana söylediğim de buydu. Rusya en büyük müşterisini karşısına alıyor, Avrupa Birliği muhtaç olduğu Moskova'ya sırtını dönüyor, uzaklardaki ABD kazanırken Avrupa'nın Çin ile arasına mesafeler giriyor, yakınlık soğumaya başlıyordu. Kuzey Akım 2 bittiği an kazanan Amerika'dan başkası değildi. Rusya enerji kartını Hindistan'da ya da Çin'de rahatlıkla değerlendirebilirdi. Ancak kayıp yaşanan Avrupa Birliği'nin durumu kritikti. Küresel rekabetten kopmamak için başka yerden gaz alma şansları yoktu. Zaten Putin petrolü de kesiyordu. Yani Avrupa Birliği'ne darbe üstüne darbe iniyordu. Rusya'nın en büyük pazarını kaybetmesi için gerekli motivasyon Amerika ile aralarındaki dengeden geliyordu. Yoksa Avrupa ile arasına duvar örmesini açıklayacak bir yol yoktu. Ancak Rus derin devleti de Avrupa'nın Çin ile olan yakınlaşmasının orta vadede kendilerinin sonuna getireceğini biliyordu. Arada tost olacaklardı. Şimdi Çin Covid-19'da sarsılınca başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği ikinci golü yemekte. Çin'e olan bağımlılık sorgulanmakta. Ancak kısa dönemde yapılacak çok da bir şey yok sanki. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın geldiği bu nokta bir çıkışı zorunlu kılmakta. Bu da bütün yolları Türkiye'ye bağlamaktaydı. Seçimler bu nedenle küresel etkileri de beraberinde getirecekti. Başkan Erdoğan'ın devam etmesi başka, muhalefetin sahne alması ise bambaşka sonuçları batılı merkezlerin kapısının önüne bırakırdı. Avrupa bu nedenle bastıracaktı. Bütün kozlarını oynayacaktı. Özellikle Kemal Bey'in kararlı tutumunun arkasında Avrupa ile kurulacak ortak gelecek fikri yatmaktaydı. Bu da öznenin Almanya olduğu bir ufuktu. Altılı Masa'nın iktidarı, Avrupa'nın ve Almanya'nın nefes alması, enerji meselesinin çözümü için kapıyı aralaması demekti. Seçimin önemi buydu. Küresel mücadele burada sandığa yansıyacaktı. Altılı Masa'da da Almanya'yı öne alanlar ve diğerleri vardı. Tam mutabakat yoktu. Ortak adayda anlaşamamaları da bu nedenleydi. Tek bir isimde uzlaşma ihtimali sıfır bile değildi. Bu nedenle hem masa içinde hem de masanın iktidar ile mücadelesi sertleşecekti. Masanın tüm üyelerine bu küresel mücadele penceresinden bakın. Başkan Erdoğan'ı tasfiye etmek istemelerine de. Bırakın küçük dünyaları olanlar sloganlarla ilgilensin.